Habertürk nokta com'dan merhabalar, ben Demet Demirkır. Bugün meme reddini konuşacağız. Hangi dönemde daha yaygın görülür? Meme reddi büyük bir problem, aile, hemen hemen bütün ailelerin yaşadığı bir problem. Nasıl çözülür? Çözüm önerilerini Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Doktor Şirin Seçkin'den öğreneceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam hemen hemen her çocuk, her aile bu problemle karşı karşıya kalıyor. Ee, öncelikle meme reddi nedir? En çok hangi dönemde görülür?
E, meme reddi, yani her şey yolunda giderken işte belli bir düzene giren bir bebekten bahsediyoruz. Bir yaştan küçük. E, birdenbire e, anne meme vermeye çalıştığı zaman ağlamaya başlar, eliyle vurur, bir iki yudum içer bırakır. E, anne ısrar ederse e, ağzını kapatır. E, ve e, hatta anne ne olduğunu anlayamaz. Der ki acaba bebek hasta mı? E, fakat hiçbir hastalık bulgusu da göstermez diğer yandan. E, hiç bilmiyorsa bunu acaba sütüm gelmiyor mu diye yorumlayabilir. Ya da acaba kulak enfeksiyonu mu geçiriyor diye düşünür. E, ve bu zaman zaman e, tabii tecrübe arttıkça ve e, ay olarak bebek büyüdükçe e, ve aynı şey tekrarladıkça aa, yine meme reddi dönemine girer der anne. Biz bunu en sık dört ayla e, on beş ay arasında görüyoruz. E, ilk iki ay genellikle olmuyor. Çünkü e, genellikle bebekler zaten ilk bir ay emme refleksleri var ve e, karınları acıktığı zaman bir şey emmek istiyorlar. E, ilk bir iki ayda e, böyle bir olay görürsek genellikle diyoruz ki e, ya anne sütü az ya e, bebeğin emmeyle ilgili bir problemi var. Aşırı prematüre olabilir, çok yorgun olabilir, hasta olabilir ya da dil bağı gibi, kısılığı gibi bir problem olabilir diyoruz.
Çok yaygın görülen bir problem mi hocam?
Evet, yani süt veren anneler bilir. E, zaman zaman e, bebekler birkaç gün süreyle e, memeyle kavga ederler. Hatta çoğu anne e, bunu e, büyüme atakları olarak adlandırır. Ya da işte pembe haftalar, mavi haftalar, e, bizimki yine e, mavi haftaya girdi gibi e, böyle yorumlarda bulunurlar.
Peki hocam, meme reddi sadece anne memesine karşı geliştirilmiş bir tepki mi? Mesela biberondan süt emen çocuk buna karşı da bir red gerçekleştirebilir mi?
Tabii e, mesela e, yalnızca e, biberonla beslenen bebekler var. E, aynı meme reddini e, yine e, bu sefer biberonla kavga etmeye başlıyor çocuk. Biberonu gördüğü zaman ağlamaya başlıyor. İşte mesela içinde mama var, ağzına alıyor, tutuyor.
Emme hareketi değil de daha çok biberonun ucunu çiğneme hareketi yapmaya başlıyor. Eliyle vuruyor. Anne çok ısrar ederse e, kıyameti koparıyor. Yani aynı şey mesela kaşıkla beslenen bebeklerde de olabiliyor. Hatta anneler şöyle der: ya çok iyi besleniyordu. Şimdi kaşığı gördüğü anda ağzını kapatıyor.
Hı hı.
E, kızıyor, ağlıyor, sinirleniyor. O, bunlar hepsi e, meme reddi.
Peki nedenleri nelerdir hocam? Bir bebekte neden meme reddi gelişir?
Ya aslında çoğu zaman nedeni e, bir şeyler yolunda gitmiyor demeye çalışıyor bebek. Bu çok basit bir şey olabilir. E, mesela düzeni değişmiş olabilir. Sıklıkla bunu görüyoruz. Çünkü mesela e, seyahatte bu çok oluyor. Bebeğin beslenme saati e, kayabilir. Ve e, biraz fazla acıktığı zaman geç beslediğimizde e, yine bir hayal kırıklığına uğrayıp e, yani reddedebiliyor. Yani o da kendince böyle intikam alıyor. Veya da e, mesela anne çalışmaya başlamış olabiliyor. E, böyle düzen birdenbire değişmiş oluyor. Veya da e, okula giden bir kardeşi vardır. Kardeşinin okula başlaması bile evdeki düzeni değiştireceğinden e, meme reddini görebiliyoruz. Ama diğer yandan da e, bebek hakikaten hasta olabilir. Burnu tıkalıdır. Yani anne meme reddi deyip hani hastalık gibi şeyleri de göz ardı etmemeli. Yani mesela burnu tıkalı, onun için mi ememiyor veya da emerken canı mı acıyor, ona bakacak. Çünkü kulak enfeksiyonu gibi durumlarda veya da bebek hasta ve ateşliyken zaten bir şey yemek istemiyor. O bir meme reddi değil. E, diş çıkartırken aynı şeyi yapabiliyor. E, diş çıkartırken genel bir iştahsızlık oluyor. Diş etleri de çok kaşındığı için genellikle bebekler meme emmeyi değil de bu sefer onu oyuncak gibi kaşıma amaçlı kullanıyor. E, ve göğüs ucunu çiğnemeye başlıyor. E, ilk çiğneme hareketlerinin e, pratiğini göğüs ucunda yapıyor. E, ne oluyor? Bu- Annenin göğsü acıyor. Göğsü acıyınca e, anne de süt vermek istemiyor. Yani böyle karşılıklı bir kavgaya girişebiliyorlar e, diş çıkarma döneminde. Bir de tabii başka değişiklikler de olabiliyor. Mesela belki anne ilk defa e, doğumdan sonra adet görmeye başlıyor. E, adet görürken veya da o, o premenstrüel sendrom, hani görmeden önceki üç beş günlük sürede e, sütün tadı değişiyor. E, daha az sulu bir süt oluyor bu ve birazcık daha tuzlu oluyor. Bu o, farkı bile bebek algılayıp e, o dönemde bu nasıl bir süt böyle deyip e, içmek istemeyebiliyor. Yani bunun gibi tonlarca neden olabiliyor.
Aslında sütün tadındaki değişiklik bile bebeği itebiliyor, değil mi hocam?
İtebiliyor, evet. Yani yeni bir parfüm olabilir bu. Ee, annenin daha önce yemediği çok baharatlı, yani mesela pastırma yer, yani hiç yememiştir. E, süt bildiğimiz pastırma kokar.
Hı hı.
E, mesela bu da bir e, geçici süreyle de olsa meme reddi nedeni veya da anne e, çeşitli ilaçlar içmeye başlayabilir. Yani biraz e, hani diyelim ki "Aa, sütüm artsın" diye kullanmaya başladığı multivitamin veya da balık yağı veya da başı ağrıdı, e, ağrı kesici yuttu. O döneme denk geliyorsa demek ki e, bebeğin ağız tadı çok gelişmiş. E, yani en ufak bir değişikliği fark edebiliyor. Yeni bir sabun, yeni bir parfüm, e, yeni bir deterjan.
Hı hı.
Çünkü o kokular bile bebeği bazen itebiliyor.
Doğum kontrol hapı kullanması da e, soruna yol açabilir mi hocam?
Tabii e, çünkü adet görmeye başlayınca bu sefer doğum kontrol hapı e, veya da hani e, bu hormonlu spiral dediğimiz e, korunma yöntemleri de gündeme geliyor.
Hı hı.
Ama onlar da e, sütün tadını değiştiriyor.
Hı hı.
Ve e, doğum kontrol hapından sonra e, bebek böyle bir şey yapmaya başladıysa e, birkaç gün sürelidir bu genellikle. Çünkü sonra bebek sütün yeni tadına da alışıyor.
Hı hı. E, peki hocam, doğum kilolarını vermek isteyen anneler sıkı bir diyet uyguladığında veya aşırı şekilde spor yaptığında bu da sütün kalitesini, tadını değiştirir mi?
O da değiştirebiliyor. E, evet, yani e, dokuz ayda kilo alınan kiloyu bir ayda vermeye çalışmamak gerekiyor ve özellikle e, kalori kısıtlayan, yani günde beş yüz kalori gibi e, böyle bir takım e, diyetler var ani kilo verdirten. Onların hiçbiri iyi değil aslında. Hem anne sütünü azaltıyor hem de sütün tadını ciddi anlamda değiştiriyor. Çünkü e, laktik asit birikiyor sütün içerisinde. E, bu da e, yani değişik metalik bir tat verebiliyor. E, zaten süt azaldığı için daha tuzlu gibi bir tadı oluyor. E, bebek bunu çok sevmiyor. Bir de diğer yandan da e, anne aslında böyle diyetler yaptığı zaman kendine korkunç bir zarar veriyor. Çünkü e, kemik yoğunluğu azalıyor. Yani mineral kaybediyor diğer taraftan. Kasları eriyor. Çünkü e, diyet e, dokuz ayda alınan kiloyu dokuz ayda yavaş yavaş vermek üzere e, olmalı. E, ani yapılan şeyde saç dökülmesinden tutun cildin kalitesine kadar e, anne için de zararlı bir şey oluyor bu.
Hı hı.
Peki psikolojik sebepler olabilir mi? Mesela annenin girmiş olduğu bir stres, psikolojik sorunlar bebeğe yansır mı?
Kesinlikle yansıyor. Ee, Ortada şöyle bir şey görüyoruz genellikle. Ee, çoğu zaman e, mesela evde ani bir kayıp E, veya da ev içi şiddet, evdeki ciddi bir kavga veya da işte e, işteki bir stres. Ya tüm bunlar e, anneyi otomatik olarak da bebeği etkiliyor. Çünkü aralarında e, yani anne ne hissediyorsa bebek de aynısını hissediyor. Yani e, telepatik bir bağ, aşırı empatik kurma durumu oluyor bebekte. Ve bu sefer bebek de strese giriyor ve e, o da e, emmeyi istemeyebiliyor. E, yani şey depresif bir duruma giriyor. Yani biz bunu bebeklik depresyonu diyoruz. Ya anne depresif hissederse bebek de aynısını hissediyor. E, bu çok sık gördüğümüz bir durum. E, bir de e, bu tür streslerde e, otomatik olarak e, hem sütün e, yapımını azaltıyor. Yine sütün tadı değişiyor çünkü anne vücutta çeşitli hormonlar salgılıyor. Adrenalin, kortizol, e, bunun benzeri, e, bunlar da sütün tadını değiştiriyor.
E, meme reddinin sütün azalmasından ayıran bir faktör var mıdır? Bu anlaşılır mı hocam? Annenin sütü azalmıştır ama bebek emmediği için bu red olarak algılanabilir mi?
E, şöyle bir şey oluyor. Zaten anne genellikle e, meme reddi olayında yani bebek e, memeyi gördüğü zaman tepki gösteriyor, kavga ediyor ama eninde sonunda e, gün içerisinde acıkmış olduğu için bir noktada e, günlük ihtiyacını karşılayacak kadar da beslenmeye çalışıyor. E, ve e, şimdi şeyde e, süt azaldığında şöyle bir şey oluyor. Bebek memeden kopmak istemiyor. Doymadığı için sürekli emiyor ama diğer taraftan da memeden anne almaya çalıştığı zaman mesela bir saat memede kalıyor. Yatağa koymaya çalıştığı zaman bebek şiddetle ağlıyor. Çünkü e, azıcık da olsa sürekli bir süt emmeye çalışıyor. Öyle bir durum oluyor.
Hı hı.
Ee, yani ikisi çok farklı. Ee, meme reddinde bebek zaten kucağa gelmek istemiyor. Ya memeyi görünce ağlıyor, istemiyor, başını çeviriyor veya da memeyi ağzına alıyor ama kemiriyor, ısırıyor. Ee, diğerinde ise sürekli emiyor ve ağlıyor. Sürekli emiyor ve ağlıyor. Yani memeden e, kopmak da istemiyor.
Ne kadar sürer meme reddi hocam? Günlerce, haftalarca sürebilir mi? Biraz önce söylediniz aslında. Gün içerisinde nihayetinde acıkıyor ve emiyor. Peki bunun günlerce, haftalarca sürdüğü oluyor mu?
Emiyor.
Hayır, hiçbir bebek o kadar çok e, yani bun, bebeği buna iten neden neyse anne farkına varırsa e, bir iki günde, bilemediniz maksimum üç beş günde toparlıyor. E, mesela diş çıkarma döneminde diş etleri çok ağrılı olabiliyor. E, hafif bir meme reddi yaşanıyor ama geçiyor. E, ama e, diyelim ki anne e, şey fark ederse yediği bir üründen kaynaklandığını, besinden ve bunu yemezse zaten geçiyor. E, herhangi bir ilaçtan mesela bir ilaç içti ve o ilacı kesti, yine geçiyor. Bir de diğer taraftan da e, hani ne olduysa e, bunu tekrar eski haline çevirmek de kolay. Birincisi e, anne son derece sakin davranacak.
Hı hı.
Sütünün var olduğuna inanacak. E, ve bebek meme reddi yaşasa bile e, normal beslenme düzeninde sütü çekecek ve saklayacak. Böylece süt üretiminde bir azalmaya yol açmayacak bu meme reddi durumu. E, bebeği iyice sakinleştirdikten sonra, yani burada amaç e, çok miktarda beslenmesi değil, e, bebeğin kucağa gelip sakinleşip meme olayını pozitif bir deneyim gibi yaşamasını sağlamak. Yani onun için ne yapıyoruz? Diyoruz ki tene ten temas. Ee, yani bebeği soyun, siz de soyunun. Ee, çıplak bir şekilde kucakta bebeği hani daha şefkatli, daha empati göstererek, yani sakinleştirerek e, normal öğün diyelim ki saat ikide beslenmesi ve acıkmış olmasını bekliyoruz. ikide e, biz bunu üç kere deniyoruz ama denemeden önce söylediğim gibi kucakta keyifle vakit geçirip biraz gülücük, konuşma, oynama. Ondan sonra üç kere deniyoruz. Baktık ki olmadı. Bir sonraki e, onun acıkma deneyimini bekleyip e, tabii ki bu arada bebeğin dilini çok iyi okumak gerekiyor. E, bir iki gün bu şekilde ilerliyoruz ve bir de yine şöyle bir şey yapıyoruz. Meme reddi döneminde bebek belki gündüz çok uyanıkken meme almak hiç istemiyor ama tam uykuya dalarken veya da uykudayken besliyoruz. E, o zaman ne oluyor? E, psikolojik olarak yani zaten uykuya dalacağı için e, meme reddi olayını çok yapmıyor. Veyahut da sabah ilk uyandığında e, çünkü memeyi reddetmiş olduğunu hemen hatırlamayabiliyor. Uykulu uykulu güzel güzel alıyor.
Peki hocam, ne kadar uzun sürerse bir uzmandan destek almak gerekir?
Ya hiç emmiyorsa ve e, bu arada da tabii hiç emmiyorsa ne oluyor? E, süt e, içmediği için ıslak bez de olmuyor. Yani mesela on iki saat hiç çiş yapmamış olabiliyor. on iki saatte hiç çiş yapmamışsa o zaman bir destek almak gerekiyor.
Hı hı.
Yani bebeğin e, bir de sürekli ağlıyorsa belli ki bir rahatsızlığı var. Yani bir kulak enfeksiyonu mudur bu veya da idrar yolu enfeksiyonu mu? Hani nesi var çözmek gerekiyor öyle bir durumda.
Memeyi almak istemeyen, e, biraz önce şunu söylediniz. Bebeği, bebeğin dilini iyi okumak lazım. Bunu anlamayıp mesela meme yerine çocuğu mamayla besleyenler olabiliyor. Bu noktada ne yapmak gerekiyor hocam?
Ya şöyle e, zaten e, ebeveynler bir müddet sonra e, bebeğin ağlama şeklinden veya da hareketlerinden acıktı mı, uykusu mu geldi, ne istiyor anlamaya başlıyorlar. E, şöyle bir durum var, yani bebekler genellikle acıktıkları zaman hemen şimdi ve istediğim miktarda diye bir kural vardır. Yani e, açlığa ve zaman mefhumları henüz olmadığı için e, hiç tahammülleri yok. Yani ben şimdi gideyim de şu sütü buzdolabından çıkartayım, ısıtayım. Yani bu arada kıyamet kopar ve e, bu da meme reddine yol açıyor. Yani süre uzadıkça e, bebe e, bebek şöyle bir şey yapıyor. O, yani bu süt hiç gelmeyecek. Yani süte ve memeye küsüyor geçici olarak. E, bir de aynı şekilde e, hani mutlaka bir düzen oturtacağım ve mutlaka dört saatte bir besleyeceğim. Günde biz altı kere besleneceğiz. Her biri dört saatte bir olacak. E, evet, bebeği şartlayıp e, böyle bir şey yapabiliyoruz ama e, hızlı büyüme dönemi var. Bebeğin daha çok süt ihtiyacı var. Veya da hepsini bırakalım bir kenara. Bebek belki e, o ara büyüme atağında ve daha çok kucak ihtiyacı var. Belki gazı var. E, belki uykusu geldi, uykuya dalamıyor. Yani biz e, tüm bunları okuyup zamanında olabildiğince ve elimizden geldiğince yanıt verebilirsek e, bebek anneyle mücadele etmeye girmiyor. Yani meme reddi olayını da o zaman daha az yaşıyoruz.
Çok teşekkürler hocam. Çok değerli bilgiler verdiniz.
Sağ olun.
E, son olarak önerileriniz nelerdir ailelere, annelere özellikle?
E, yani meme olayını e, tamamen e, bebeğin e, bir ödülü gibi e, ve çok özel bir zamanı gibi e, gün içerisinde, yani biz çok telaşlıyken ve hemen dışarı çıkmamız gerekirken ve önemli bir iş toplantısı varken "Hadi sen çabuk em ve bitir ve işimize bakalım" gibi bir aceleyle yaparsa e, bebek bundan hoşlanmayıp meme reddine girebiliyor. E, yani tamamen e, hani böyle ten teması, yakın bağ kurma, bağlanma e, ve e, onunla e, iletişim kurma için e, önemli bir zaman. Göz göze oturup konuşup e, yani o on on beş dakika mı? O süreyi tamamen bebeğe verebilirsek e, genellikle bu sorunu yaşamıyoruz.
Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun.
Sağ olun.